Havalar ısınmış, güzel bir sofra kurmuşsun. O sofrada bu meze olmazsa olmaz. Fırın tepsisine patlıcanı delmeden kapya biberleri ve kokteyl domatesleri koyuyorum. Biraz da üstüne taze kekik, zeytinyağı alıyorum. Yüksek ateşte fırında pişiyor. Domatesler hazır, onları alıyorum. Patlıcanla kapya biraz daha pişsin. Biber ve patlıcanlar fırından çıktıktan sonra soğudu. Şimdi soyuyorum. Mısır ununa buluyorum ve kızartıyoruz. iki dakikada tersi kızarsın. O sırada altlığını hazırlayalım. Süzme yoğurt, kapya biberler, sarımsak, zeytinyağı, tuz. Şimdi hepsini birleştiriyoruz. Sofrada biten ilk meze bu olacak, benden söylemesi. Yemek nokta com'un on binlerce ve benim de bütün tariflerime ulaşmak için Yemek nokta com mobil uygulamasını ücretsiz indirmeyi unutmayın.